GlitchCS kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda Bunny Hop nedir ve nasıl yapılır e, sorusuna cevap vereceğim. Öncelikle Bunny Hop nedir? Bunny Hop hmm, mouse ve klavye tuşlarını kullanarak daha hızlı gitmemizi sağlayan bir sistemdir. Ayrıyeten bu destek C S Source'da ve bir altıda daha fazlaydı. Ee, C S G O'da azaltıldı bu destek ama hala yapılabiliyor. Söylemek istediğim bir şey var. O da altmış dört tick serverlarda daha e, zor yapılması. E, yüz yirmi sekiz tick serverlara nazaran. Bu tick olayı nedir derseniz, e, şu sesi kısalım hemen. Tamam. E, tick olayı ne derseniz net graph birden şuradan gördüğünüz üzere altmış dört tick veya yüz yirmi sekiz tick yazılır orada. altmış dört tick kötü sunuculardır. Ee, yüz yirmi sekiz tick iyi sunuculardır. Ee, rekabetçi sunucuları ise altmış dört tick'tir maalesef. O yüzden bayağı zor bir şekilde yapılır. Başka söylemek istediğim, e, bir şey yok. E, hemen nasıl yapıldığına geçelim. Na-, nasıl yapıldığına gel, e, geleceksek eğer. Hmm, ne boş konuştum. Neyse. Nasıl yapılır derseniz eğer, e, konsol açmanız lazım önce. Konsol açmak için E S C. Buradan ayarlar. Ee, buradan keyboard, mouse. Pardon. Önce buradan Game Settings'ten, e, Enable Developer Console'u yes yapıyorsunuz. Ondan sonra keyboard mouse'a gelip buradan en altta Toggle Console var. Buraya istediğiniz tuşu ayarlayabilirsiniz. Ben de şu an kesme işareti ayarladım. Tamam. Ee, şimdi bunny hop yap-, ya-, nasıl yapacağım derseniz bir tuşa ihtiyacınız var. Nasıl bir tuşa ihtiyacım var derseniz eğer, e, arda arda basılabilecek bir tuş. Bu da en yakını örneği mouse'un tekerleği. Mouse'u sürekli aşağıya veya yukarıya döndürerek, e, durmadan zıplayabiliyorsunuz. Bunu ayarlamak için iki tane kodum var. İsterseniz mouse'un yukarı döndürdüğünde zıplayabiliyor. İsterseniz aşağı döndürdüğünde. Bunu e, siz seçebilirsiniz. Ben ik-, ikisini de yapmanızı öneriyorum. Bunu yapmak için de konsolu açıyorsunuz. Az önce, e, bunun clear diye komutu vardı değil mi? Evet. E, az önce gösterdiğim komutla buraya bind mouse wheel up boşluk artı jump. Bu komutu yazdığınızda mouse tekerleğini yukarı çıkarttığında, e, zıplayabiliyor. Bunu down olarak değiştirdiğinizde de aşağı döndürdüğünde zıplayabiliyor. Şu an mouse tekerleğini döndürüyorum ve zıplıyor. Deneyebilirsiniz.
Sonra bunu ayarladık. Ondan sonra e, şimdi e, Bunny Hop'un temeline geçebiliriz. Bunny Hop yapmak için W'ye basarken şöyle bir düz yola gireyim. W'ye basıyorum şu anda. Bir kere zıpladıktan sonra W'yu bırakıyorum ve ilerlemeye başlıyorum arkadaşlar. Yani bunny hop yaparken asla W'ye basmayacaksınız. Bu en önemli kurallardan biri. Hemen şu yola geri dönelim. Bir dakika, bura değil la. Neredeyim ben? Ah, buraya gelmek istiyordum. Tamam. Ee, asla W'ye basmayacaksınız. Eğer W'ye basarsanız hızınız kaybolur. Tamamdır. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar, e, şimdi e, konsol açıp C L show pos bir yazarak şu an sol üstte gördüğünüz üzere e, farklı değerler ortaya çıktı. Bizim burada odaklanmamız gereken değer vel değeri. Vel yazan e, kısım. Şimdi normal koşarken bu değer iki yüz ellide odaklanıyor. Biz bunu bunny yaparak e, iki yüz elliden daha fazla yapacağız. Tabi şu az önce gösterdiğim şey bunny değildi, sadece zıplamaktı. Asıl bunny e, yapacağımız yer ise havanın ivmesini kullanarak yapacağımız yer olacak. Örne-, e, öncelikle örneğin bu tarafa bakıyoruz ve giderken A'ya basıp çektik. Sola gördüyseniz iki yüz yetmişlere kadar çıktı. Normalde iki yüz elli maksimum sınır. E, bunu üç yüzden yukarılara kadar bile çekebiliyorsunuz. E, bu yüzden bayağı efektif, yani bayağı etkili bir e, hamle oluyor. Mesela e, anlatalım hemen bir daha. Mesela gittikten sonra e, sola doğru bunny yapmak isterseniz mouse sola çekerek tuşlardan da A tuşuna basacaksınız. Bunun gibi. Gördüğünüz üzere. Eğer sağa gideceksek mouse'u sağa çekip e, tuşlardan da D tuşuna basacağız arkadaşlar. Hemen şurada deneyelim. Sol üstteki vel değerini ayarlayın. Bunun gibi arkadaşlar. Ee, sonra e, başka yapmamız gereken şey ise ne yapabiliriz? Hemen bakıyorum notlarından, notlarımdan. Ee, bu kadar e, anlatmam, a, anlatacağım şeyler. Ama eklemek istediğim hemen bir şey daha var. Böyle yaptıktan sonra bırakmayın arkadaşlar. Bir kere sola, bir kere sağa, bir kere sola, bir kere sağa. Şu an video kaydettiğim için fazla hızlara çıkamıyorum ama örneğin bunun gibi bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa olarak yapabilirsiniz.
Ee, sonra söylemek istediğim şey, e, rekabetçiyle fan sunucuları karşılaştırmayın arkadaşlar. Fan sunucular sırf bunny hop yapabilmek için kendileri, kendilerine özel pluginler, yani eklentiler e, kuruyor server'a ve bu kolayca bunny yapmanızı sağlıyor. Rekabetçi sunucularında ise böyle bir şey yok. Çünkü bunny yapanlar gerçekten çok ileri, e, yani nasıl diyeyim, yani bayağı hızlı hareket edebildiği için çok etkili bir oynayış tarzını yakalıyor. Ee, eğer şu an mouse'umuzun e, tekerleği bildiğiniz üzere zıplamaya ayarlı. Eğer bunu geri döndürmek istiyorsanız konsolu açıp şu komutla geri döndürebilirsiniz arkadaşlar. Bind mouse wheel up I N V prev, bind mouse wheel down I N V next. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi. Ee, bugünkü videomdan bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız nokta varsa kesinlikle sorun. Yorumlarda açıklamaya çalışacağım. Ve e, bir dahaki videomun e, hangi konu hakkında olmasını bana Facebook'tan yazarsanız eğer e, değerlendirmeye alabilirim. Ee, dediğim gibi bugünkü videomdan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu sistem beş özellik üzerine odaklıdır. bir. Oyunu terk etmek. iki. Takım arkadaşına saldırmak. üç. Sistemi, e, kick sistemini kötüye kullanmak. dört. Oyunu oynamamak yani A F K olmak. beş. Hile yapmak.